Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıf nakilleri için merkez sınav puanı ile alan okulların taban puanı nasıl belirleniyor, onun hakkında size bilgiler vereceğim. Bu okulların işte taban puanı ne olur gibisinden. Ee, videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımızın sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi e-okulu açıyorsunuz yine buradan. Ben size anlatmıştım, yine topluluk kısmında var. YouTube kanalının topluluk kısmını anlattım. Ama yine buradan da anlatmak istedim. Zaten on altı Ağustos'ta yerleştirmeler tamamlanıyor. L G S kapsamındaki yerleşemeyen öğrenciler yapabiliyor zaten şu andaki işlemlerini dokuzuncu sınıflar için. Onlar tamamlandıktan sonra zaten on altı Ağustos'tan sonra işte bir hafta içinde filan okulların ta- taban puanları ortaya çıkar. Ama ben yine sizin için anlatacağım şimdi. Şimdi mesela bir tane okul belirleyelim buradan. Mesela bu okul. Ceyhan Ticaret Borsası Sosyal Bilimler Lisesi. Bu birinci yerleştirmede bakın arkadaşlar, ilk yerleştirmede kaç tane almış? üç yüz kırk sekizde. İkinci nakillerle üç yüz kırk bir ile almış. Birinci nakillerle de arkadaşlar üç yüz kırk beş de aldı diyelim mesela. Birinci nakillerle kaç aldığını çünkü şu an göremiyoruz. Onu siz biliyorsunuzdur zaten nakil yaptıysanız. Bu okulun taban puanı ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? En düşük puan oluyor. Yani üç yüz kırk bir puan oluyor. Yani mesela sizin puanınız üç yüz kırk puan aldınız siz L G S'de yerleşemiyorsunuz. Yani buna nakil işlemi bu okula yapamıyorsunuz. Anladınız mı? Yani ilk yerleştirme ve L G S kapsamının diğer iki nakilde bu okullara giren en düşük puanlı öğrencinin puanı taban puanı oluyor arkadaşlar. Yine bir tane daha örnekten size söyleyeyim. Tam anlayayım. Başka bir il seçeyim. Mesela Adıyaman ilini seçelim. Mesela bu okul birinci o Gölbaşı Fen Lisesi var. Bir ilk yerleştirme üç yüz seksen beş almış. İkinci nakilde üç yüz seksen sekiz almış. Birinci nakilde de üç yüz seksen aldı diyelim. Bu okulun taban puanı arkadaşlar ne oluyor? üç yüz seksen puan oluyor. Sizin puanınız üç yüz seksenden düşükse siz bu okula nakil işlemlerinde bulunamıyorsunuz. Nakil tercih yapamıyorsunuz. Anladınız mı? Yani L G S yerleştirmesinde ve L G S kapsamındaki iki nakilde bu okula giren en düşük puanlı öğrencinin puanı taban puanı olarak kabul ediliyor. Yine başka örneklerde son bir tane de örnek vereyim. Daha sonra da O B P'li okullarda nasıl oluyor onu anlatayım size. İzmir'den seçelim mesela dedik. Bornova Anadolu Lisesi dört yüz yetmiş üç almış. İlk yerleştirme bu arada. Bu ikinci nakillerde dört yüz yetmiş beş nokta dokuz almış. Şimdi birinci nakilde de diyelim bu dört yüz yetmiş iki ile aldı diyelim. Bu okulun tam puanı dört yüz yetmiş iki oluyor arkadaşlar. Sonra sizin puanınız dört yüz yetmiş bir bile olsa ya da dört yüz yetmiş bir nokta dokuz bile olsa siz bu okula nakillerde tercih veremiyorsunuz. Anladınız mı? Yani L G S kapsamında iki nakil ve L G S yerleştirmesinde son en düşük puanlı giren öğrencinin puanı çok önemli.
Buna göre taban puanı belirliyorlar. Siz de bu taban puandan puanınız düşük ise kesinlikle zaten e-devlet üzerinden de yapsanız da müdürlüğe dilekçe verseniz de kabul edilmiyor sistem tarafından. O yüzden merkez sınav puanı alan okullarındaki e, taban puanları bu şekilde. O B P'li alan okullarda arkadaşlar onda herhangi bir taban puanı yok. Onda önemli olan şey boş kontenjan olup olmaması, e, kendi kayıt alanınızda olup olmaması, aynı zamanda tercih eden öğrencilerin O B P'sine göre sıralamalar oluyor. Eylül ayında, Ağustos ayındaki nakiller zaten haftalık. Ağustos'un sonu Eylül'ün başı gibi başlar. Ben Eylül'ün birinde başlayacağını düşünüyorum. Çünkü her zaman öyle oluyordu. O yüzden başladığı zaman zaten bu iki ayda haftalık olarak yapılıyor. Siz de haftalık olarak yapacaksınız. Daha sonra sonuçları da Cuma günü açıklanır. Bu şekilde e, merkez sınav puanı ile alan okullara isterseniz onlara tercih yaparsınız. O B P'li alan okulları isterseniz ona göre tercihlerinizi yaparsınız. Bu videoda tüm ayrıntılarını söyleyeyim. Aynı zamanda okullara herhangi bir onaylatmanıza gerek yok bu nakillerde. Çünkü bunlar her sene Ee, okul senesi, yıl sene okulun başladığından itibaren nakiller düzenli olarak yapılır. Ee, abone olmayı, beğenmeyi, videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.